Bu Türkiye-Suriye olası barışından Putin'in de destek verdiği, arabuluculuk yaptığı ortaya çıktı. Neden bu son kıpırdanmalar, hadi öyle diyeyim, siyasi kıpırdanmalar hızlı bir şekilde ortaya çıktı? Olağanüstü ideal bir ilişki vardı Suriye ile Türkiye arasında. Türkiye cumburlop var ya halk diliyle atlamasaydı bu krizin içine dört milyon mülteci buraya gelmeyecekti. Bunu herkes biliyor. Herkes yüz sefer, bin sefer konuştu. Bakın iddialı söylüyorum. Bu olmadan Türkiye'de hiçbir sorun çözülmez. Sevgili dostlar, hatırlarsanız bundan işte aşağı yukarı on on beş gün önce bir e, Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusunda e, P Y D, Y P G yani P K K e, bir seçim, yerel seçim öyle diyorlar, düzenleyecekti. Sevgili dostlar, e, dün bir arkadaş, dün akşam e, Lübnan'dan, Beyrut'tan bir arkadaş e, aradı ve dedi ki e, Türk medyası ne diyor? Hangi konuda dedim. Bilmiyor musun ya dedi. E, dedim sen konuyu söyle, ben de ona göre e, Türkiye'de çok konu var. İç ve dış politika ile ilgili olarak. Her ne kadar şimdi bayram ve herkes tatilde. Ya dedi işte Suriye, Türkiye barışması sürecinde bir takım gelişmeler yaşanıyor. Ee, yaşanıyor da dedim, nasıl yaşanıyor? Ya dedi bugün, yani dün işte salı, ilk defa dedi, ilk defa Suriye ve e, Türk e, askerleri, generalleri, subayları e, hem ordudan hem istihbarattan Suriye topraklarında, yani Suriye'de bir e, Rus üssü var. Suriye'nin Lazkiye şehrinin kuzeyinde Hmemim hava üssü. E, o üste bir araya geldiler. Yani Suriye'de ama Rus üssünde geldiler. Bu ilk defa oluyor. Çünkü hep genellikle Moskova'da, Tahran'da, şurada burada bir araya geliyorlardı. Dolayısıyla ilginç şeyler gelişiyor e, dedi. E, dedi gel, bu gelişmelerden haberim var dedim. Takip ediyorum. Ama e, bu ani buluşmadan haberim yok dedim. Ama Türk medyasında bununla ilgili zerre kadar bir, bir tek sözcük bile yok. E, Türk medyası bu tür konularla ilgilenmez. E, onun üzerine tabii işte bir sohbet yaptık.
Ee, bu sohbetin sonucu olarak, özeti olarak daha doğrusu, bayramdan hemen sonra, üç beş gün sonra belki de hemen sonra e, Türkiye ve Suriye e, yine askerleri, istihbaratçıları, hatta belki de Dışişleri Bakanlığı'ndan bazıları e, Bağdat'ta bir araya gelecek. Zaten bu son e, buluşmaları kurgulayan, düzenleyen, arabuluculuk yapan e, Irak e, Başbakanı Sudani. Zaten Sudani hatırlarsanız geçen ay e, Ankara'ya gelmişti. Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaten öncesinde yanlış hatırlamıyorsam Bağdat'a gitmişti, Erbil'e gitmişti. Dolayısıyla e, böyle bir çaba var. Bundan tam bu sırada her ne kadar konu BRICS toplantısı idi ise Moskova'da, e, Dışişleri, Dışişleri Bakanı Fidan, Hakan Fidan, e, Başkan Putin'le bir araya geldi. İki hafta önceydi, yanlış hatırlamıyorsam, hatta tarihini de yazmıştım ben. on bir pardon, on birindeymiş. Bir hafta önceymiş. Ee, ve oradan yapılan açıklamalarda işte BRICS, Türkiye'nin BRICS'e katılması, işte Ukrayna, Ukrayna ve Suriye'deki e, gelişmelerle ilgili Türkiye ve e, Rusya arasındaki diyaloğun, bu konudaki diyalog ve işbirliğinin öneminin vurgulandığı bir açıklama yapıldı. Oradan şu e, anlaşıldı. Bu e, Türkiye-Suriye e, olası barışından Putin'in de destek verdiği, arabuluculuk yaptığı ortaya çıktı. Şimdi e, ne zamandı? Kasım galiba, on bir Kasım olması lazım. on bir Kasım'da e, İslam zirvesi vardı Suudi Arabistan'da. Orada e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da vardı ve Suriye e, Cumhurbaşkanı Esad da e, vardı. Esad ilk defa bu tür toplantılara katılıyor. E, o zaman yani bize gelen bilgilere göre e, bu uçağa düşü, düşen ya da düşürülen e, İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin çabasıyla, çabasıyla, yoğun çabasıyla e, Erdoğan'la Esad tokalaşması görüntüsü için yoğun bir çaba harcadığı yönündeydi. Yine o zaman e, oradan sızdırılan bilgilere göre e, Esad e, yanaşmamış. Gerekçe de şu, yani Erdoğan Suriye'den çekileceğim derse, böyle bir açıklama yaparsa seve seve tokalaşırım dedi o zaman için. Yani on bir Kasım. Şimdi e, işin enteresan tarafı o görüntüde Esad'la, yani toplu görüntüde Esad'la e, Erdoğan arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi vardı, lider vardı. İkisi de uzun boylu olduğu için Esad'la Erdoğan, işte görüyorsunuz, e, birbirlerine bile bakmadılar. Şimdi bu geçen ayın yirmi otuzunda bu sefer Arap zirvesi oldu Bahreyn'de ve e, bu sefer Erdoğan'ın stratejik müttefiği, tabii Arap Liderler Zirvesi'nde Erdoğan yoktu ama Erdoğan'ın stratejik müttefiği Katar Emiri Hamed El Sani vardı. Ee, yine aynı, hemen hemen görüntüler aynı ee, Erdoğan'sız. Yani Erdoğan'ın yerinde bu sefer Hamed vardı. Bu tarafta yine Esad vardı. Her iki seferde de Esad'ın yanında Sisi var. Öbür tarafta işte Ürdün Kralı falan var. Ee, yine tokalaşmadılar. Yani Hamed El Sani ile Katar Emiri ile Esad e, tokalaşmadı. Şimdi tokalaşıp tokalaşmaması konumuz o değil tabii de. E, neden bu son e, kıpırdanmalar, hadi öyle diyeyim, siyasi kıpırdanmalar hızlı bir şekilde ortaya çıktı? E, bu Fırat'ın doğusunda P Y D, Y P G, P K K yerel seçim kararı almıştı. Şimdi aslında iki bin on dokuzda buna benzer bir seçim yapıldı ama nedense o zaman böyle bir tantana koparılmamıştı. E, Türkiye tepki gösterdi. E, tabii Suriye doğal olarak tepki gösterdi çünkü kendi bir toprağı. E, işte burada medyaya bakılırsa, özellikle yandaş medya, efendim Erdoğan'ın ve Türkiye'nin işte sert tutumundan dolayı P Y D, Y P G korktu, erteledi. E, on bir Haziran'da olacaktı, işte Ağustos'ta dediler. E, şimdi o aynı sırada burada yandaş medyada hep şu yazılıp çiziliyordu. İşte bu P Y D, Y P G işte el altından Esad'la görüşüyor, işte dümen çeviriyorlar falan. Hepsi palavra. Öyle, öyle bir görüşme yoktu, öyle bir dümen de yoktu. Yani Esad Amerikan işgaliyle birlikte P Y D, Y P G Suriye'nin yüzde yirmi ikisini işgal etmiş durumda. Esad yani neyi, neyi nasıl görüşecek?
E, ama Türk medyası biliyorsunuz, özellikle bu yandaş medya e, çok enteresan e, bir medya. Ha bu medya deyince e, dün, dün, dün e, salı e, şey e, Yeni Şafak birinci sayfasında şöyle bir haber vardı. E, P Y D Y P G'nin terörün, işte o başlık tam hatırlamıyorum. E, hamisi, yeni hamisi İran e, diye bir şey var. Evet, görüyorsunuz altta. E, hamisi İran. Ya tam Suriye, Türkiye işte diyaloglar araya giriyorlar, toplanıyorlar, arabuluculuk var, barışmak üzereyken e, İran arabuluculuğuyla üstelik yapılıyor bu. İran arabuluculuğuyla yapılıyor bunlar hepsi. E, Yeni Şafak kime, hangi maksatla, neyin neyin peşinde olduğunu bilmedim bir tezgahla bunu bozmaya e, çalışıyor. Şimdi e, P Y D Y P G işte erteledi, ertelemedi seçimi. Ya yerel, bir daha söylüyorum, yerel seçim. Şimdi Türkiye'nin e, kontrolü altında bulunan Suriye'nin yüzde onunda e, yine yönetimler e, Türkiye tarafından yönlendiriliyor. Yani oradaki yerel yönetimler, işte kaymakamdır, emniyet müdürü müdür, işte üniversiteler falan hepsi Türkiye tarafından yönetiliyor. E buna kimse bir şey söylemiyor ama P Y D Y P G bir şey yapınca ona bir şeyler söylüyorlar. Burada bir çelişki var. O ayrı bir konu. Oraya hani girmeye gerek yok. E aynı şekilde İdlib, yani Nusra dediğimiz, Kaide dediğimiz İdlib ve çevresini işgal etmiş durumda. E orada da kendi başına her şey, üniversitede bilmem ne de her şey kendisi yönetiyor. Ona da kimse bir şey demiyor. Ama P Y D Y P G e, hani bir şey yapınca işte kendilerince bunu söyleyenler. E, farklı bir e, politika veyahut da işte yaklaşım içinde e, görüyoruz onları. Burada da bir gariplik var. Neyse dönelim biz P Y D Y P G'ye. Şimdi Türkiye bu tepkisini gösterirken, yani bak seçim yaparsanız fena yaparım, dalarım, gelirim, işte vururum, kırırım falan dedi. Hem resmi anlamda dedi hem de e, kapalı kapılar ardından Amerikalılara dedi. Çünkü Türkiye'nin oraya bir operasyonu Amerikalılarla savaşmak demektir. Yani şu anda Fırat'ın doğusunda on on iki civarında irili ufaklı Amerikan üssü var. Yani Türk askeri girdiğinde karşısında Amerikan bayrağı var. İngiliz, İtalyan, Fransız, Alman işte eğitmenler var. Yani askeri eğitmenler var. Uzmanlar var. Yani NATO ile savaşacak eğer Suriye'ye dalarsa, Fırat'ın doğusuna dalarsa.
Tabii e, kim P Y D Y P G'yi korkuttu ayrı bir konu erteleme e, konusunda. Çünkü e, hatırlayalım iki bin, Eylül iki bin on yedide de Mesut Barzani de o zaman, ki o Türkiye'nin müttefiği, yani stratejik müttefiği Mesut Barzani, o zaman da Barzani de e, referandum yapıyordu. E, bağımsızlık referandumu Kuzey Irak'ta Kürdistan bölgesi için. Ee, yine işte yaparsan mahvederiz, keseriz, biçeriz falan denildi bir sürü insan. Ee, en son tabii e, Amerikalılar da karşı çıktı, Sovyetler, Ruslar da karşı çıktı, başkaları da karşı çıktı. Irak, Suriye, İran herkes karşı çıktı. Ee, öyle olunca tabii Türkiye de e, karşı çıktı. Düşün stratejik müttefiği, madem stratejik müttefiği bırak bari referandum yapsın, bağımsızlık kursun. Ee, Kuzey Irak'ta da bir Kürdistan devleti kurulsaydı denil, denilebilirdi. Hadi öyle diyelim. Neyse e, o Türkiye'de karşı çıkınca e, havaalanlarını kapattı, uçuşlarına izin vermeyen, çünkü İstanbul, e, Erbil ve Süleymaniye uçuşları var. E, Erbil'den kalkan uçaklar Türkiye hava sahasını kullanarak Avrupa'ya gidiyordu. Türkiye hava sahasını kapattı, uçuşları iptal etti, sınırı kapattı e, ve Barzani e, pes etti. İptal etti referandum. O, o dosyada kapandı. Şimdi aynı şey P Y D Y P G için ama e, burada uçuş muçuş yok. Yani hani P Y D Y P G Türkiye üzerinden herhangi bir yere gitmiyor, gelmiyor işte neyse. E, bütün uçuşları genellikle Erbil üzerinden. Yani P Y D Y P G işte liderleri, komutanları, neyse elemanları ya da oraya giden, Rakka'ya, Kamışlı'ya giden P Y D Y P G ile görüşmeye giden e, batılı ister gazeteci iş adamı neyse ne derseniz deyin, hep Kuzey Irak Kürt bölgesinden e, gidiyorlar. E onlar da Türkiye'nin müttefiği ama ama e, bu iş başka. Bu iş başka. Çünkü işin içinde Amerikalılar. Ya gördüğünüz gibi tezgah içinde tezgah, tezgah içinde e, tezgah. Şimdi dolayısıyla konu bu. Yani daha doğrusu gerekçe. Suriye-Türkiye diyaloğunun yeniden canlandırılması ve hızlandırılması için bu P Y D Y P G seçimleri gerekçe olarak e, gösteriliyor. Şimdi eğer bu çözülürse, yani Türkiye-Suriye e, bin dokuz yüz doksan sekiz Ekim doksan sekizde e, Adana Anlaşması'na e, bağlı olarak e, ikisi birlikte P Y D Y P G'ye yönelik e, aynı tutumu sergilemek, ister siyasi anlamda ister askeri anlamda birlikte hareket etme konusunda anlaşırlarsa, bir sonraki adım Esad veya da Suriye'ye göre, e tamam abi bak biz orada işbirliği yapıyoruz Fırat'ta P Y D Y P G'ye göre. O zaman gelelim bu İdlib meselesine, gelelim Ankara'da kurulan Suriye Milli Ordusu, Türkiye tarafından finanse edilen, parası, pulu, silahı, leblebi, şekeri, gömleği, donu verilen Suriye Milli Ordusu'nu ne yapacaksınız diyecektir Esad.
E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı. İkinci şey, aşama bu. E, bu da e, bitti, bit, biterse, çözülürse şu ya da bu şekilde İdlib'e e, gelecek konu. Çünkü İdlib e, Türkiye sınırında biliyorsunuz, tam Hatay'ın e, Hatay'ın çevrelediği e, bir bölge. E, ve orada Kaide, yani e, Nusra, dünyaca terör örgütü olarak bilinen e, Nusra var. Şimdi bazılarına göre yirmi bin, bazılarına göre otuz, kırk, elli bin civarında terörist var İdlib'de, terörist. Dünya tanımıyla, hatta Türk devletinin tanımıyla İdlib'deki Nusra, yani e, Kaide, yeni adıyla Heyet Tahrir-i Şam terör örgütüdür. Şimdi burada da diyeceksiniz ki hani çözüm bulunabilir. Bulunabilir de bulunamaz. Neden bulunamaz? Çünkü bu yirmi, otuz, kırk, elli, elli, altmış bin terörist büyük bölümü Suriyeli değil. Yani Suriyeli olsa Esad'la anlaşırsınız, alırsınız bunları, silahlarını, polis yaparsınız, devlet memuru yaparsınız. Bu Irak'ta denendi çünkü. İşgal sonra, Amerikan işgali sonrasında. Bunlar Uygur Türk'ü, Çeçen, Tacik, Özbek, Alman, Fransız, Tunus, işte Suudi Arabistan, böyle dünyanın her tarafından Arnavut, işte Nijeryalı. Yani var böyle bir yirmi yirmi beş ülkeden insan olduğu söyleniyor. Ama ezici çoğunluğu Çeçen, Özbek, Dağistanlı, Türkmenistan ve Uygur Türk. Hatta aileleriyle birlikte olanlar bile var. Şimdi bunlar ne yapılacak? Yani diyelim ki Esad'la Erdoğan geldi, buluştular Antep'te, oturdular, barıştılar ve tekrar dost, dost oldular. Ha, Antep deyince Erdoğan'la o dönemin başbakanı e, Itri ile e, buluşmuşlardı. O buluşmada da ben vardım. Oradan biz Hatay'dan Halep'e gitmiştik. Hatay'dan e, Halep'e gittiğimizde de Cumhurbaşkanı ile birlikte, şu o zaman başbakandı tabii, iki bin on olması lazım, Şubat iki bin on. Ee, şimdi Erdoğan ilk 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 kez Aralık iki bin dörtte ilk Suriye'ye giden, A K P iktidara geldikten sonra ilk giden dönemin o zaman başbakanı Abdullah Gül'dü. Ee, Abdullah Gül dört ya da beş Ocak iki bin üçte Şam'a gitti ve acayip böyle çok çok böyle havalı bir şekilde karşılandı. Bütün bakanlar kurulu karşıladı. Cumhurbaşkanı Esad'la görüştü. Çok önemli görüşmeler yapıldı. Tabii bütün, bu, bütün bunları böyle sıfırından en sonuna kadar izlemiştim. Bütün yani neler nasıl konuşulduğunun hepsini de biliyorum.
Ee, niye, niye, nereden çıktı bu Antep? Nereye, nereden nereye geri döndüm? Ha? Şimdi e, iki bin sekizde Esad Erdoğan deyince aklıma o gelmişti, doğru. Şimdi ben Bodrum'dayım bu aralar. Bu yani şey, Gırgır tarafındayım tabii. Çünkü sağlığımdan dolayı burada bir süre kalmam gerekiyor. Yüzmem gerekiyor daha doğrusu bu bacaklarım için. Hatırladığım kadarıyla böyle beş altı falan olması lazım. Ağustos iki bin sekizde, onu Google'dan girip bakabilirsiniz. Esad Erdoğan'ın daveti üzerine Bodrum'a gelmişti. Benim şu anda bulunduğum Bodrum'da. Burada hani reklam olmasın diye önemli bir Bodrum'un girişinde önemli bir otelde e, kaldılar. İşte Esad'ı ben burada e, havaalanında, yani uçak indiğinde ben Bodrum havaalanındaydım. Bir gün önce bana haber verdiler e, ofisinden, özel kaleminden, işte Esad yarın Bodrum'da olacak. Atladım arabaya, o geceydi çünkü. Tek başıma arabayı kullandım. Bodrum'a sabah yedi civarındaydı. Bodrum'a geldiğimde işte yarım saat sonra Erdoğan geldi. Beni görünce şaşırdı. Senin ne işin var ya dedi burada. Dedim sen bana haber vermiyorsun ama bak Esad verdi filan, böyle bir şakalaşmıştık. O işte buluşma hep yani hep hatırlanır. İşte ben o şeyin buluşmanın da fotoğraflarını buldum. Bakın görüyorsunuz. O Esma Hanım'ın arkasında kel kafa birisi var. O, o benim işte gördüğünüz gibi. Dolayısıyla yani Erdoğan ve Esad ailesine çok yakındım o zamanlar. Devlet sırrı olduğu için o detaylara e, girmiyorum. Yani belki bir zamanlar hani zamanı gelince anılarımı yazdığımda ilginç ilginç şeyler <laughs> yazabilirim <laughs> diye düşünüyorum. Şimdi dolayısıyla e, tabii olağanüstü ideal bir ilişki vardı Suriye ile e, Türkiye arasında. Kişisel anlamda Erdoğan'la Esad, Abdullah Gül'le Esad, aileler, maileler gerçekten olağanüstü bir ilişki vardı. Bir üst akıl her şeyi bozdu. Yani iki ülke birleşmek üzereydi. Gerçekten birleşmek üzereydi. Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı. Bir iki bin dokuz Aralık'ta, sonra ikincisi de yirmi dört Aralık iki bin onda, yani bu Arap Baharı'ndan iki, bir iki ay önce her şey bozuldu ve gördünüz neler yaşadık hep birlikte. Şimdi P Y D Y P G'den söz ediyoruz ya. Ya pek yani iki bin on bir öncesinde P Y D, Y P G, P K K, ÜSO, MİSO, işte IŞİD, Nusra yoktu ki. E kim bunun nedeni? Türkiye politikaları. Yani net, dürüst konuşalım. Türkiye cumburlop var ya halk diliyle atlamasaydı bu krizin içine ve oradaki işte silahlı gruplara, muhalefete destek vermeseydi bunlar hiçbiri olmayacaktı. dört milyon mülteci buraya gelmeyecekti. Bunu herkes biliyor. Herkes yüz sefer, bin sefer konuştu.
Dolayısıyla şimdi P Y D B, Y P G için gel beraber bir şeyler yapalım diye e, Türkiye, ya kardeşim P Y D, Y P G lideri Salih Müslim burada krallar gibi karşılanıyordu ta iki bin on beşe kadar, Kobani olaylarına kadar. E neyse bunlar geçmişte kaldı diyelim. Umarım bundan sonra Türkiye bölgesel yeni dengeler, uluslararası yeni dengeler gözeterek daha samimi, daha açık ve daha net iki bin on bir öncesi deneyimlerinden, dostluklarından feyz alarak Suriye-Türkiye diyaloğunu hızlı bir şekilde başlatır. P Y D Y P G sorunu çözülür. Fırat'ın batısındaki Özgür Suriye Ordusu, Suriye Milli Ordusu, Ankara'da kurulan Milli Ordu nasılsa bu Suriye Milli Ordusu, İdlib'deki terör örgütü işte Nusra, mülteciler, mülteciler yani hani beka sorunu olarak artık algılanıp öyle anlatılan mülteciler meselesi konuşulur ve bitirilir. Başka türlü olmaz. Yani Filistin sorununa bağlı olarak bölgede olağanüstü hızlı ve çok karmaşık dengeler gelişiyor. Uluslararası dengelerde nükleer savaştan söz edenler var, ben dahil. Böyle bir beklenti. E daha ne yani, anlamadım ki işte dün Putin yirmi yıl, yirmi beş yıl aradan sonra ilk defa atladı gitti e, Kuzey Kore'ye. Ondan önce Çin'e gitmişti. Yani şu anda Putin, şey Putin diyorum, Rus savaş gemileri Küba bugün ayrıldı. Hem de nükleer savaş gemileri. Yani ilginç şeyler oluyor. Oradan Küba'dan çıktı, Venezuela'ya gitti yolda şu anda. Şu anda Rus savaş gemileri Pasifik'te tatbikat yapıyor. Japonya'ya yakın bölgelerde. Yani bir sürü şey oluyor. Şimdi bunları bilmeden, gözetmeden, takip etmeden ve onlardan ders çıkartarak en yakın komşun Suriye ile bir araya gelemiyorsan bir sorun var. Yani niyette bir sorun var, samimiyette bir sorun var, stratejide bir sorun var. Strateji değil bir taktiktir bu o zaman. Denilebilir en azından benim açımdan. Onun için bir an önce e, en başa dönüyorum. Bu diyalog bayramdan sonra büyük olasılıkla hız kazanacak e, Bağdat'ta. Ama esas vurucu güç, pardon vurucu adım, ciddi davranış, ciddi gelişme sanıyorum üç dört Temmuz'da Astana'da bir uluslararası bir toplantı var. Erdoğan ve Putin orada olacaklar. Putin ile Erdoğan orada görüşecekler. Kremlin'den yapılan açıklamaya göre. O görüşmede sanıyorum Putin, Erdoğan Esad konusunu, daha somut bir adım olarak Esad konusunu görüşecekleri yönünde gazeteci telepatisiyle e, konuşuyorum. Hadi öyle diyeyim. Orada bir sonuç elde edilebilirse e, Esad Erdoğan barışmasında ciddi bir adım atılabilir.
Ve e, P Y D, bir daha söylüyorum, P Y D, Y P G, işte Fırat'ın doğusu, Fırat'ın batısı, işte mülteciler ve ona bağlı olarak bir sürü sorun e, hızlı bir şekilde çözülür diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ben böyle kolay kolay iyimser e, olmuyorum. Çünkü her tarafı, özellikle Ankara'yı ve bu A K P iktidarını bildiğim için geçmişten gelen deneyimlerle konuşuyorum. Neyse yani sonuçta hani fazla uzatmayayım. Ee, umarım, umarım her iki taraf için şimdi söylüyorum. Yani hem Suriye için söylüyorum hem Türkiye için söylüyorum. Olup bitenlerden ders çıkarmışlardır. Yani Esad Erdoğan ve oradaki insanlar ve buradaki insanlar. Ee, saçmalığın e, bir sonuç getirmediğini herkes görmüştür. on iki yıl nelere mal oldu? Nelere? Korkunç şey, acılar yaşandı. Bakın korkunç. Ya ben o kelimeleri yani üstüne vur, ele vurgulayarak söylemem. Tarihsel filan değil mi? Saçma sapan tanımlamalardan kaçınırım genellikle. Ama gerçekten inanılması güç acılar yaşandı e, Suriye'de ve ona bağlı inan, inanılması güç e, Türkiye'de saçmalıklar yaşandı. İç politikada, dış politikada. E, kav- herkesle kavga ettik. Sonra herkesle gittik, yalvardık, gelin barışalım dedik. E, ekonomik durum ortada, sosyal durum ortada, kültürel durum, ahlak, din, iman, her şey ortada. Bunun sonunu istiyorsa, gelmesini istiyorsa gerçekten samimi bir şekilde şimdi işte yumuşama, normalleşme, işte C H P, A K P gibi söylemler, bunun bir, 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 bir devamı da normalleşme ve işte yani C H P ve A K P için yumuşama kavramının bence çıkış noktası, sonuç itibariyle çıkış noktası Esad Erdoğan normalleşmesidir. Esad Erdoğan yumuşamasıdır. Esad Erdoğan barışmasıdır. Bu olmadan, bakın iddialı söylüyorum, bu olmadan Türkiye'de hiçbir sorun çözülmez. Bu olmadan Türkiye'de hiçbir sorun çözülmez. Ne P Y D, ne Y P G, ne başkası, ne başkası, ekonomi, siyaset, din, iman, aklınıza gelen her şey. Bu olmadan bölgede de hiçbir sorun çözülmez. Bu olmadan da bölgede de hiçbir sorun. Ne Filistin sorunu, ne Irak, ne İran, ne Kürtler, ne işte aklınıza gelen her şey. Bu da çözülmez. Bu böyle net bilindi. Ben bunu yıllardır söylüyorum. beş, altı, yedi, sekiz tane kitap yazdım Arap Baharı'ndan bu yana ve hep buna, buna, buna benzer cümleler kullanıp kullanmışımdır. Vurgular yapmışımdır. Bir daha söylüyorum. Esad Erdoğan barışmadan hiçbir şey olmaz ve hiçbir şey çözülmez. Nokta. Hoşçakalın.